Merhaba sevgili yay burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Evet, on Şubat haftası burç yorumunuzu yapacağım. Hazırsanız yükselen burcu, e, yay olan, güneş burcu yay olan ve ay burcu yay olan tüm yay burçları. Hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Ben bir yandan kartlarınızı açarken Kupa Kraliçesi, Değnek Ası ve Aşıklar kartı çıktı ve Aslan Adam, para üçlüsü, para şövalyesi. Bakalım son olarak da Kılıç Kralı geldi. Şimdi sevgili yaylar, evet, bu haftanıza bakarken şimdi e, aslında bir iç huzurunuz yerinde gibi. Yani bir, nasıl desem, bir şeyde rahatlamışsınız sanki. Ya birisinden kurtulmak, ya bir ilişkiyi alıp da hani artık hani bir çabaladığınız bir ilişki vardır ya, onu hayatınıza almışsınızdır. Bu da aşıklar kartı çıktı diye söylüyorum. Yani bir huzurunuz yerinde. Çünkü aradığınız aşka, istediğiniz aşka kavuştuğunuz gözüküyor. Ee, belki aşkınızdan bir çocuğunuz oldu. Bunun huzuru var, bunun mutluluğu var. Çünkü uzun zaman bir e, hani uzun zamandır beklediğiniz bir şey bu. E, ya bir aşk ya bir bebek meselesi ya da kendinizi ispatlamak, kendi kariyerinizi ispatlamak. İşte burada size e, bu huzuru getiriyor. Bir şeyi ispatlamanın huzuru, aşkınızı ispat etmenin huzuru ya da bir bebeğe sahip olmanın huzuru, mutluluğu, e, aile olmanın huzuru. Sanki böyle içinizi bir huzur kaplamış. Daha haftanın başlangıcında huzurlu bir başlangıç başlıyorsunuz. E, çünkü artık başardım diyorsunuz bir şeyi. Her neyi başardıysanız yani mutlu olduğunuz bir şeyi başardığınız gözüküyor. Şimdi burada bazılarınız kendi kariyeriyle ilgili bir şeyleri tanıtıyor olabilir. Birileriyle tanışıyor olabilir. Ee, veya hani sanatını, ressamsınızdır, resminizi, şarkıcısınızdır, şarkınızı, e, işinizi belki de paylaşıyorsunuz, gösteriyorsunuz, yaptığınız işleri, yaptığınız yeteneği gösteriyorsunuz ve karşı tarafta fazlasıyla beğeni topladığınız bir haftada gözüküyorsunuz. Şimdi e, burada bir emlakçıysanız, e, al sat yapacaksanız sanki sevgili izleyicilerim, e, böyle harika satışlar yapabilirsiniz bu hafta. E, hani satışlarınız yükselebilir.
E, gayrimenkulle ilgili her ne satıyorsanız ya alacaksınız ya da satacaksınız. Uzun zamandır bir şeyi satmayı düşünüyorsanız ya da uzun zamandır bir eve taşınmak, ev almak, mal mülk sahibi olmak, işte burada tam istediğiniz fırsat bu hafta geliyor gibi gözüküyor. Biri sizinle sağlam bir diyaloğa girecek, güzel bir e, iletişim kuracaksınız. Ama burada gelen bir teklif var size de e, siz biraz beğenmeyeceksiniz gibi. Sanki hani fiyatından pek memnun kalmayacaksınız. Ama oysa ki gelen kişi sağlam bir geliş geliyor, haberiniz olsun. Bu gelen e, hani bu satışla ilgili gelense yine siz diyorsunuz ki kılıcınızı, gardınızı almışsınız, bakın kılıcınızı kaldırmışsınız. Hayır. Benim istediğim gibi olacak. Ben kaç, hani ne kadar fiyata e, alacaksam öyle almak istiyorum veya satacaksam o şekilde satmak istiyorum. Yani benim dediğim olacak. Orta yolu bulmam. İlle de bu fiyat olacak diye ayak dirediğiniz gözüküyor. Ee, ya da ilişkiyle ilgili ise ben hani bir ilişki teklifi gelip de bir ilişkiye başlamak isteyen varsa sizden çok hoşlandığını ve birlikte olmak istediğini siz kendi koşullarınızı, şartlarınızı söyleyeceksiniz. Ee, eğer ki böyle bir ilişkiye varsan o zaman benimle takılabilirsin veya da benimle ilişkiye başlayabilirsiniz diyebilirsiniz. Yani burada her neyse size gelen teklif, iş için mi, eğitim için mi veya ilişki için mi, belki ortaklık, belki bir şeyleri almak, belki satmak bir şeyin teklifidir. İşte burada kendi bildiğinizden şaşmayacağınız gözüküyor. Ama bir yandan da yani şu an e, şöyle bir şey var sevgili izleyicilerim. Tamam, kendi bildiğinizden şaşmıyorsunuz ama malınızın değerinden düşük de vermeyeceksiniz. Veya da bu mal bu kadar eder, ben bundan fazlasını vermem bu evi almak için, aracı almak için, arsayı almak için. Hani ne alıyorsanız burada ya da kiralayacaksınızdır belki. Burada çünkü bir emlakla ilgili, gayrimenkulle ilgili de bir konular var bazılarınız için. İşte burada hani bu ev bu kadar yapıyor, buraya kiraya bu kadar verebilirim diyebilirsiniz. İşte aradığınız hani e, haksızlığa gelemiyorsunuz sevgili izleyicilerim. Hem ayağınızı direyeceksiniz, hem kendinize haksızlık yapmayacaksınız, hem de karşıdaki insanlara haksızlık yapmıyorsunuz. Yani burada ne fazla ne de eksik. Yani her şeyini değeri kadar yaptığınız, ölçtüğünüz, biçtiğiniz bir diyalog olacak bu. Yani burada adalet e, söz konusu. Yani teraziyi dengeliyorsunuz sevgili izleyicilerim. Bunu söyleyebilirim. E, kendi haklılığınızı da karşının haklılığını da koruyorsunuz. Yani e, ne fazla veririm ne eksik veririm dediğiniz bir şey var ama burada eğer ki birisiyle tanışmayla ilgiliyse de kendiniz hakkında net bilgi veriyorsunuz. Hani burada abartmadan ben şöyleyim böyleyim değil de işte ben buyum diyeceksiniz. Yani böyle bir ilişkiye varsanız varsınız, yoksanız yoksunuz. Bu hafta kısacası hiçbir şeyi abartmayacağınız, kendinizi dengede hissedeceğiniz bir e, hafta olacak. <laughs> Yay burçlarına hani pek e, dengede kalmaya çalış denilir ama bu hafta onu başaracaksınız sevgili izleyicilerim.
Ama buna çok niyet etmişsiniz. Yani kendimi dengeye almalıyım diye niyetlenerek başlıyorsunuz neredeyse bu haftaya. Asla kendimden bir şey ödün vermeyeceğim ve başkasına da artık haksızlık yapmayı düşünmüyorum dediğiniz enerjilerdesiniz kesinlikle. Yani ben bir murada ermek istiyorsam, bir şeyleri başarmak istiyorsam, kendi yeteneğimi göstermek istiyorsam ben bildiğimden şaşmam. Kendi yolumda, kendi zekamla, kendi yeteneğimle, kendi başarımla ilerlerim. Kimseye ihtiyacım yok. Kimsenin beni abartmasına da ihtiyacım yok. Ee, böyle kimsenin beni pohpohlamasına da ihtiyacım yok. Ben de kimseyi şımartmaya veya da pohpohlamaya ihtiyacım yok. Yani olduğum gibi olmak istiyorum dediğiniz enerjilerdesiniz ve bundan ödün vermeyeceksiniz. Ama bu sizi başarıya yol açacak sevgili izleyicilerim. Etraftaki insanların size hayranlık duymasını sağlayacaksınız. Bu yaptığınız eylem sayesinde bunu da rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi buradaki hikaye en çok hangi yaylar alacak bu etkiyi diye bakacak olursam su grupları biraz fazla ağırlıklı olmuş. Yani e, yengeç, akrep ve balık burcu olabilir. İkizler burcu vermiş, terazi burcu vermiş. E, biraz da toprak grubu da var gibi gözüküyor sevgili izleyicilerim. Yani boğa, e, başak ve oğlak burcu ağırlıklı da yükseleniniz, güneşiniz veya ay burcunuz bu burçlardan birisi olabilir veya da bu burçlardan birisi sizlerle iletişime geçebilir gibi gözüküyor. Şimdi gelelim mi iş, meslek, kariyer kartlarımıza? Bakın daha başlar başlamaz güneş kartı çıktı. Ne demiştim? Kendinizden ödün vermezseniz iş, meslek, kariyer hayatınızda başarılara yol açacaksınız demiştim ki daha ağzımdan çıkar çıkmaz güneş kartı çıktı. Yani bildiğinizden şaşmayacağınız zaman kendi güneşinizi kendiniz oluşturacaksınız. Kendi ayaklarınızın üzerinizde durmaya çalıştığınız zaman. Ve hava yedilisi, ateş ikilisi, ay kartı ve ateş sekizlisi. Şimdi sevgili yay burçları, burada e, <laughs> güzel bir ışığınızın parlaması var. Şimdi bunu söyleyebilirim. Güzel bir parlama, güzel bir genişleme, güzel bir aydınlık. Kendi hayatınızla ilgili bir aydınlanma yaşayacaksınız ama öyle böyle değil. Yani güneş her yeri nasıl aydınlanıyorsa sizin de ufkunuz aydınlanacak. Etrafınızdaki her şeyin farkına daha iyi varacaksınız. Ne yola gitmenizin gerektiğini, nereye gitmemenizin gerektiğini, kimle ne yapmanızın gerektiğini veya kimle mutlu olduğunuzu, kimle mutlu olmadığınızı burada büyük bir karar alacaksınız gibi gözüküyor. Ve kafanıza, hani zihninize o kadar güzel bir e, bilgi akacak ki o bilgiyi kullandığınız zaman kendinizi mutlu edecek sonuçlar elde edeceksiniz, gelişmeler elde edeceksiniz. Yani çok güzel sonuçlar sizi bekliyor. Bu hafta böyle e, parlıyorsunuz sevgili izleyicilerim. Bir güneş gibi kendi kendinize parlayacaksınız ve mutlu sonuç elde edeceksiniz. Hava yedilisi ise Burada hayatınızla ilgili birçok şeyi gözden geçireceksiniz. Benim hayatımda nelerin işine, işime yaradığını, nelerin işime yaramadığını diye böyle hep bir e, artısı ve hayatınızda getirilenin hani artısını ve eksisini gözden geçireceksiniz ve yeniden değerlendireceksiniz her şeyi. Burada kimler beni manipüle ediyor, kimler ayağıma taş koyuyor, kimler yolumu engelliyor, kimler yoluma çıkıyor. İşte bunların hepsini bir bir öğreneceksiniz, önünüze çıkacak. Sizin yolunuzu engelleyen, manipüle eden, hayatınızı karartan insanları belki hayatınızdan atabilirsiniz. Yeni bir ortaklığa başlayabilirsiniz. Burada ikili bir ilişki var. Hani ortaklaşa ilişki olabilir, iş ilişkisi, ortaklaşa işe başlayabilirsiniz veya birisiyle bir el sıkışma, bir uzlaşma, bir anlaşma var. Ya birisiyle dediğim gibi bir iş anlaşması ya da bir ortaklık anlaşması. Yani kısacası bir şeylerin yoluna girmesini gözüküyor. Yani bir el sıkışma, bir uzlaşma, bir imza söz konusu burada. Ee, sadece burada kendinize güvenin sevgili izleyicilerim. Burada ne yapıyorsanız doğru yoldasınız. Yolunuza devam edin, ilerlemeye doğru devam edin. Ee, korkularınız var, endişeleriniz var ama bu çok normal. Çünkü farklı bir yola çıkmışsınız. Bu da sizi biraz korkutuyor gibi gözüküyor ama e, belki bir şeyler yarıda kaldı, bir şeyler eksik kaldı, bir şeyler yolunda gitmeyecek gibi düşünüyorsunuz ama hayır, öyle değil sevgili izleyicilerim. Hiç öyle düşünmeyin. Korkularınız geçecek, hiç merak etmeyin. Her şey yoluna girecek. O korkularınızdan kurtulmaya çalışın ve kendinize yaptığınız o söz, kendinize verdiğiniz söz her neyse onu tutmayı unutmayın. Ve burada kendi ışığınızı parlatacak güzel fikirleri kaptıktan sonra hayatınıza yeni bir çöz, yeni bir e, çözüm arayışı ya da yeni bir yol, e, yol içerisinde yeni bir yola devam edecek şekilde ilerleyeceksiniz. Hiç merak etmeyin. Yollarınız çok açık sevgili izleyicilerim. Evet, kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Sonraki videolarımda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.